Arkadaşlar merhaba. Bugün de sizlere PHDLL hatasının çözümünü göstereceğim. Yine kısa bir şekilde açıklamadaki bıraktığım linke girin. Onun sonrasında PHDLL dosyasının adını yazın. Standart olana tıklayın. Birkaç tane modu çıkacaktır. Siz bu videoyu izlerken belki yani bu modlar değil, farklı modlar olabilir. Ama en üstteki hangisi ise onu indirmenizi öneririm en güncellik açısından. Bunu indirdikten sonra bize bir RAR dosyası verecek. Burada RAR dosyasında DLL dosyamız var. Hemen göstereyim. Bilgisayarım, yerel disk C, Windows. Buradan Sistem 32'yi buluyorsunuz. 32 bit kullananlarda sadece bu olacaktır. Ama benim gibi 64 bit kullananlarda hem Sistem 32 hem SSO 64 vardır. 32 bit kullananlar şu dosyayı sadece Sistem 32 atsalar yeterlidir. Ama benim gibi 64 bit kullananlar her ikisine de atmak zorunda. Bakın sadece onu değil, her ikisine de. Yani size bu hedefteki dosyayı değiştir seçeneği gelmez. Ben de olduğundan dolayı, hani daha önceden olduğundan dolayı geliyor. Bu işlemleri yaptıysanız hiçbir sıkıntınız kalmayacaktır. Oyununuzu, dosyanızı yani rahatlıkla açabilirsiniz. Arkadaşlar videomuza yani emeğimize karşılık olarak bir like'ı çok görmeyin. Bu tarz sorunlardan da anlık haberdar olmak istiyorsanız abone olarak bize destek olabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim. İyi, mutlu, sağlıklı günler dilerim.